Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. İ B B'nin ardından bir skandal da Mersin'de. Belediyedeki kadrolar H D P P K K'lılara peşkeş çekilmiştir. Değerli izleyenler, İstanbul Büyükşehir Belediyesi kadrosunda yer alan terör iltisaklı çalışanların ardından bir skandal da Mersin Belediyesi'nde patlak verdi. M H P'li milletvekili Olcay Kılavuz, Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin kadroları H D P P K K'lılara peşkeş çekilmiştir dedi. M H P Mersin Milletvekili Olcay Kılavuz, Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin kadroları H D P P K K'lılara peşkeş çekilmiştir dedi. Kılavuz, mecliste düzenlediği basın toplantısında Tuzla'da Dilara Yıldız'la, Mersin'de Raziye Oskay'ın eski nişanlıları tarafından öldürüldüğünü anımsattı. Kadına yönelik şiddet eylemlerinde bulunanların en ağır cezayı almasını gerektiğini ifade eden Kılavuz, kadına yönelik şiddet, taciz, tecavüz ve cinayetlerin önlenmesi ve engellenmesine yönelik çalışmaların artırılmasının, kadınların huzur ve güven içinde yaşayacağı bir toplumun inşa edilmesinin herkesin ortak talebi olduğunu belirtti. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin skandallarla gündeme gelmeyi sürdürdüğünü söyleyen Kılavuz, şunları kaydetti. H D P P K K işbirliğiyle seçimlere giren C H P yönetimi, Mersin'de ve diğer C H P'li belediyelerde vefa borcunu ödemeyi sürdürmektedir. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin kadroları H D P P K K'lılara peşkeş çekilmiştir. Buradan C H P Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Vahap Seçer'e sormak istiyorum. İş başına geldiğiniz günden itibaren kaç P K K'lıyı işe aldınız? Kaç terör örgütü iltisaklı kişinin belediye kadrolarında istihdamını sağladınız? C H P Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçimlerden önce hiçbir işçiyi, hiçbir emekçiyi işten çıkarmayacaklarına dair vermiş olduğu namus ve şeref sözü de unutulmuştur. C H P'li Mersin Büyükşehir Belediyesi, belediye personeline tarihin en büyük işçi kıyımını yaşatmıştır.